Günaydın Radyo Toros takipçileri. Bugün günlerden cuma, yeni bir günle yine karşınızdayız. TOROS'UN gündemi programımıza hoş geldiniz. Ben İlkay Topatan ve yanımda Hamza Güngör var.
İyi günler diliyorum.
Bizi Radyo Toros YouTube kanalından, Facebook adresimizden ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Ayrıca radyotoros.com adresinden yayın aralarında müzik şöleni sunuyoruz sizlere. Bizi takipte kalın. Bugünkü Toros Gazetesi gündeminde şöyle başlıklar yer alıyor. Bozan, 5 Ocak stadı yıkıldı ama o spor ruhu yaşatılmalı diyor. Sayın Ahmet Bozan dün radyomuzun konuğu olmuştu kendisi. Adana Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Doktor Ahmet Bozan, geçtiğimiz aylarda yıkılan 5 Ocak stadı ile Gençlik Stadı'nın yerine yapılacak tesiste mutlaka amatör spor ruhunun yaşatılması gerektiğini söyledi. Bozan, 10-12 yaş grubu için parkın dokusuna uygun bir spor tesisi yapılarak 5 Ocak ruhunun yaşatılmasını istiyoruz, dedi.
Evet, evet İlkay Hanım. Dün Ahmet Başkanımız dolu dolu programla bizlerle beraber oldu. Gerçekten güzel konuya değindi. 5 Ocak stadı yıkıldı ama o spor ruhu yaşatılmalı diyor. Çünkü o 5 Ocak stadında neler yetişti, neler, ne efsaneler yetişti. Füze Selamiler, Muharrem Gülen Günler. Yani birçok isim Adana Demirspor ve Türk futboluna hizmet etti. Umarım Ahmet Başkan mesajı adresine ulaşır. Ufak U11 ligi, U12 ligi, U13 ligi orada oynanır, bir karnavala dönüşür diyoruz.
Evet sevgili Radyo Toros takipçileri, saat 11'de Özke ile Sanat Aklanı adlı programla sizlerin karşısında olacağız. Moderatör Sayın Mustafa Özke olacak. Konuğumuz ise, bu haftaki konuğu ise Zafer Özgentürk olacak. Sayın Yönetmen Zafer Özgentürk sizlerle birlikte olacak. Bizleri takipte kalın. Canlı yayınımızı Radyo Toros YouTube kanalından ve Facebook adresinden izleyebilirsiniz. Ayrıca radyotoros.com adresinden ise bizleri dinleyebilirsiniz.
Gazetemizin başlıkları şöyle. 3600 ek göstergeyi CHP yasalaştıracak diyor. Milletvekilleri Orhan Sümer ve Müzeyyen Şevkin ile tüm CHP'lilerin katıldığı toplantıda iktidarın memura karşı tutumu eleştirildi diyor başlıkta. Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'nin 2018 yılında yapılan 24 Haziran milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde vaatler arasında koyduğu ve 100 günde yapılacaklar listesine eklediği ancak aradan 39 ay geçmesine rağmen memurlar için 3600 ek gösterge ile ilgili herhangi bir adım atılmamasına ilişkin Türkiye genelinde eş zamanlı ortak basın açıklaması yaptı diyor haberde.
Evet Sayın İlkay Hanım, CHP'liler 3600 ek göstergeyi aylardır mücadelesini devam ettiriyorlar. Bu konuda da AK Parti hükümetinin de bir atılımı olacak. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu da geçtiğimiz günlerde açıklama yaptı. Yapılan gelişmeleri takip edeceğiz bu konuda.
Evet. Şimdi bir cenaze haberimiz var. Mehmet Şahbaz annesini kaybetti diyor haberin başlığında. Merhume Asiye Şahbaz, Adana iş dünyasının sevilen isimlerinden Mehmet Şahbaz annesini kaybetti. 83 yaşındaki 6 çocuk annesi Asiye Şahbaz, Kabasakal'da dün ikindi namazına müteakip toprağa verildi. Merhumeye Allah'tan rahmet, ailesine ve geride kalanlara başsağlığı diliyoruz.
Evet Sayın Mehmet Şahbaz Adana ekonomisine ciddi katkılarda bulunuyor. Halen Adana Spor Yönetim Kurulu üyeliğinin yanı sıra Adana Ticaret Odası'nda meclis üyesi olarak hizmet ediyor. Dün akşam saatlerinde evlerine taziye ziyaretinde bulunarak acılarına ortak olduk. Bu vesileyle tekrar merhumeye Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.
Evet. Pakdemirli iklim konusunda tedbir alınmazsa işimiz zor. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli dünyada son 20 yılda en az 1 milyar 650 milyon insanın selden, 1 milyar 430 milyon insanın da kuraklıktan etkilendiğini belirterek eğer tedbir alınmazsa 2050 yılında iklim değişikliği ile birlikte dünya nüfusunun yaklaşık %20'sinin sel riski ile karşı karşıya kalacağını, nüfusun yarısını ise susuzluk tehlikesi ile karşı karşıya kalacağını öngörülüyor, dedi. Çukurova Üniversitesi'nde düzenlenen toplantıya Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Adana Valisi Süleyman Elban, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu ve Çukurova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Meryem Tuncel de katıldı diyor.
Evet İlkay Hanım, bu konuda tüm dünyada bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşmayı Türkiye Büyük Millet Meclisi iklim konusunda önümüzdeki günlerde meclis gündemine getirecek. Umarım bu iklim konusunda biz de Türkiye olarak önemli adımlar atarız. Çünkü son yıllarda yaşanan sel felaketleri dünyada ciddi ölümler oldu. Yani bunun önüne geçilirse çok mutlu oluruz.
Evet.
Sırada Başkan Kocaispir'den Hoş Geldin Bebek hediyesi. Yüreğir Belediyesi Hoş Geldin Bebek uygulamasıyla bebeğin ilk dönem ihtiyaçlarını içeren hediyelerle yeni anne baba olan çiftleri ziyaret ederek mutluluklarına ortak oluyor. Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir'in ilçede hayata geçirdiği sosyal belediyecilik anlayışına uygun olarak devam eden Hoş Geldin Bebek projesi çocuklarını yeni kucaklarına almış ailelerin mutluluklarına mutluluk katıyor.
Evet, çok güzel bir proje. Hoş geldin bebek. Çocukların doğarken tüm ihtiyacının karşılanması hem anne ve babanın büyük bir yükünü hafifletir. Böylesine önemli bir projeye imza atan Yüreğir Belediye Başkanı Sayın Kocaispir'i kutluyoruz. Başarılı çalışmalarının devamını diliyoruz.
Evet. Minik öğrenciler yangın söndürme tatbikatına katıldı diyor başlıkta. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar 25 Eylül 1 Ekim tarihleri arasında kutlanan İtfaiye Haftası'nın 97. yıl dönümü nedeniyle Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'nı ziyaret ederek yangın tatbikatını izledi diyor.
Evet, Sayın Başkanımız güzel bir etkinlik yapmış. Minik öğrenciler hayatın ufak yaşta yangının ne kadar tehlikeli olduğunu görmeleri çok son derece önemlidir. Çünkü çocuklarımız bizim geleceğe, yangın da hayatın her alanında olabiliyor. İnşallah çocuklarımız bu gördükleri onlar için hayat bir tecrübe olur diyorum.
Evet. Seyhan'da park sayısı da yeşil alan miktarı da artıyor. Seyhan'da yurttaşların daha huzurlu, mutlu bir yaşam sürmesi için görev yapan Akif Kemal Akay Başkanlığındaki Seyhan Belediyesi yeşil alan miktarı ile park, çocuk oyun ve dinlenme alanlarının sayısını artırıyor.
Seyhan'da park sayısının artması çok önemli. Çünkü Adana'mızın yaklaşık 100'e yakın mahallesi var. Bu mahalledeki çocukların sosyal hayatta park, çünkü aileler artık belli bir yaşa gelince çocukları frenleyemiyorlar. Ama parka gidip tüm enerjilerini o parkta oynayarak, eğlenerek, hem oynayarak hem eğlenerek geçirmeleri önemli olaydır. Seyhan Belediye Başkanımız Akif Akay ve ekibini kutluyoruz.
Evet. Şimdi spor sayfasına geçiyoruz sevgili Radyo Toros takipçileri. Söyler'den Radyo Toros'a hayırlı olsun ziyareti başlığı yer alıyor. Atletik Konan Vücut Geliştirme ve Fitness Spor Kulübü Başkanı ve Uluslararası Hakem Söyler, gazetemiz kurucusu Erden Arat'ı ziyaret etti. Yakın zamanda yayın hayatına başlayan Adana Radyo Toros'un Adana'ya ve Adanalılara büyük katkısı olacağını belirten Söyler, Radyo Toros'un Adana'ya hayırlı olmasını temennisinde bulundu.
Evet, Nihat Söyler ömrünü spora harcamış bir isimdir. Radyo Toros'umuzu ziyaret ederek hayırlı olsun demesi bizim gücümüze güç katmıştır. Böyle destekler bizi daha ateşliyor, daha ileriye götürüyor. Sizler de izleyicilerimize sesleniyorum. Hem abone olun hem de dost ve arkadaşlarınıza, ailenize abone olmayı tavsiye ediyor derseniz mutlu oluruz.
Evet.
Adana Demirspor bugün deplasmanda Antalya ile karşılaşacak. Galibiyet ile dön Şimşek başlıklı haber yer alıyor. Süper Lig'de başarılı sonuçlara imza atan Adana Demirspor ligin 8. haftasında bugün deplasmanda Antalyaspor'a konuk olacak. Saat 20.00'da başlayacak olan zorlu müsabakada hakem Volkan Bayarslan görev alacak. Mavi lacivertli ekibin İtalyan teknik adamı Montella, Antalya maçı için gerekli hazırlıkları yaptıklarını ve artık maç saatini beklemeye başladıklarını söyledi. Ligde son haftalarda istikrarlı sonuçlar aldıklarını belirten Montella, bu başarımızı bugün Antalya deplasmanında da sürdürmeyi amaçlıyoruz. Futbolcu kardeşlerime güveniyorum dedi.
Evet, Adana Demirspor'da birlik beraberlik var. Bu da skora yansıyor. Bugün saat 20'de Antalya önünde önemli bir sınav verecek. Ben Şimşek'e güveniyorum. Yenemiyorsa da en azından bir puanla döneceğine inanıyorum. Bu mavi lacivertli teknik adam ve futbolcu kardeşlerimize de Antalya maçında başarılar diliyoruz.
Evet. Stoper Hakan Selçuk Sarıçam Kürkçüler'de diyor başlıkta. Bölgesel Amatör Lig temsilcilerimizden Sarıçam Kürkçüler Spor Kulübü defans hattına genç bir isim transfer etti. Yeşil Beyazlılar İmamoğlu Belediyespor altyapısından yetişen ve bu takımda şampiyonluk yaşayıp geçen sezon Bal Ligi takımlarından Nevşehir Kapadokya Spor'da forma giyen 2002 doğumlu stoper Hakan Selçuk ile anlaştı.
Evet, Sarıçam Kürkçüler Spor Kulüp Başkanı bu transfer için büyük bir gayret sarf etti. İmamoğlu Belediye Başkanı Sayın Kazım Karaköse de transferde gerekli kolaylığı sağladı. Sayın Metin Eker bu transferde kendilerini destekleyen Karaköse'ye de teşekkür etti. Amatörlerin birbirlerine destek olup futbolcu vermesi güzel olay. İmamoğlu Belediyespor'u bu konuda tebrik ediyoruz.
Evet. Kaplanın aklı Bandırma'da diyor başlıkta. Teknik direktörlüğe Sait Kara Fırtınalar getirildi. Birinci Lig'de mücadele eden Adanaspor'da teknik adam sorunu çözüldü. Fırat Gül'den boşalan teknik direktörlüğe turuncu beyazlı ekipte Sait Kara Fırtınalar getirildi. Cumartesi günü saat 19.00'da evinde Bandırma Spor'u konuk edecek olan Adanaspor bu karşılaşmaya galibiyet parolasıyla hazırlanıyor. Turuncu beyazlı renklere gönül veren taraftarlar takımlarında Bandırma müsabakasında galibiyet bekliyorlar.
Evet, Adanaspor'da teknik adam sorunu nihayet çözüldü. Sait Kara Fırtınalar bugün büyük olasılıkla imzayı atarak Adanaspor'da dümenin başına geçecektir. Sait Kara Fırtınalar geçmiş yıllarda özellikle Bucaspor'da çok başarılı oldu. Genç isimlere şans veren değerli bir teknik adamımız. Umarım Adanaspor'da da başarılı olur. Adanaspor'da da gelecek vadeden ışıl ışıl gençler var. Çünkü Eyüp Arın bu konuda altyapıda çok hassas ve sporcuların gelişimi yönünde altyapı antrenörler uyum içerisinde çalışıyorlar. Sait Kara Fırtınalar'da bu gençler için şans diyorum. Umarım Adanaspor önce düzlüğe çıkar, sonra genç futbolcularıyla Türkiye'de övünecek bir takım konumuna gelir diyorum.
Evet. Zengin ile Kaskat buluştu. Adana Demirspor Akademi Direktörü Özgür Zengin, Vefa Spor Kulübü'nü ziyaret ederek Kulüp Başkanı Cengiz Kaskat ile fikir alışverişinde bulundu.
Evet İlkay Hanım, Adana Demirspor Altyapı Koordinatörü işte Özgür Zengin'in kentimizin örnek amatör spor kulüplerinden Vefa Spor'u ziyaret etmesi ve kulüp başkanı Cengiz Kaskat'la fikir alışverişinde bulunması olay önemli bir olay. Profesyonel takımımızın altyapı antrenörü hani sürekli amatörlerle istişare yapmak zorundalar. Çünkü amatörler olmazsa profesyoneller olmaz. Ben Adana Demirspor Akademi Direktörü Özgür Zengin'in Vefa Spor'la sınırlı kalmamasını ve diğer amatör kulüplerimizi de ziyaret ederek istişarede bulunmasını tavsiye ediyorum. Çünkü amatör olmazsa profesyonel olmaz.
Evet. Berk Ortak Baklalı'da diyor haberin başlığında. Amatör Spor Lig, Süper Lig ekiplerinden Baklalı Spor stoper oyuncusu Berk Ortak ile anlaştı. Kulüp Başkanı Murat Mert takımlarına nokta bir transfer kazandıracakları için çok mutlu olduklarını belirterek yeni sezon öncesinde iyi bir ekip oluşturduk. Hocamız Ümit Palaz ile başarıya yürüyeceğiz dedi.
Baklalı Spor bu yıl gerçekten nokta transferler yaptı. Kulüp Başkanı Murat Mert takımının başarısı için gece gündüz demeden çalışıyor. Bu sene takımın başına Adana Demirspor altyapısından tanıdığımız Ümit Balas'ı getirdi. Ümit Balas için bir paragraf açmak istiyorum. Adana Amatör Kümes Spor'da ama yıllar önce Emek Spor'da oynadı. Adana Demirspor bu futbolcuyu almak karşılığında yaklaşık 6-7 tane sporcuyu karşılığında Emek Spor'a verdi. Bugün gelinen noktada Baklalı Spor iyi bir çizgide ilerliyor. Müsabakanın başlamasıyla bunları da başarılı skorlarla bütünleştirirse Baklalı Spor Adana Amatör Kümesi'nde söz sahibi olur diyorum.
İdman Yurdu'nda hedef büyük. Kadınlar Futbol Süper Ligi'nde yer alan temsilcimiz Adana İdman Yurdu yeni sezon öncesi kadrosunu oluşturmayı amaçlıyor. Kulüp Başkanı Metin Taylancı, evet büyük hedefler için yola çıkıyoruz. Kadromuz tamamlanıyor. İnşallah kulüplerle görüşmelerimiz çok iyi olacak dedi.
Evet, Adana İdman Yurdu Adana'mızın gururudur. Yaklaşık 20 yıla yakındır da kulüp başkanı Metin Taylancı takımını ayakta tutmaya çalışıyor. Adanalılar bu takıma artık destek olmalıdır. Çünkü Adana İdman Yurdu bayan futbolunda Adana'nın gururudur. Yıllardır milli takımımıza da sporcular vermiştir. Sayın Metin Taylancı'ya onurlu mücadelesinden sürekli devam ettirdiği için kutluyoruz.
Evet. Üney, Akif Başkanımız tüm kulüplerin başkanı. Dağlıoğlu Spor'dan Seyhan Belediyespor'a ziyaret adlı başlıkla yer almış haber. 1. Amatör Küme Lig takımlarından Dağlıoğlu Spor Kulübü Başkanı İzzet Timur ile futbolcusu Azat Timur, Seyhan Belediyesi Basın Müdürü ve Seyhan Belediyespor Kulübü Genel Kaptanı Gökhan Üney'e nezaket ziyaretinde bulundu.
Evet Sayın İlkay Hanım, dün akşam saatlerinde önemli bir gelişme yaşandı. Kentimizin değerli bürokratı Gökhan Ünay, Seyhan Belediyesi Spor Müdürlüğü'ne de getirildi. Bu görevde Sayın Güney'in başarılı olacağına inanıyoruz. Yolu açık olsun diyoruz. Çünkü Adana Seyhan Belediyesi'nde böylesine bir bürokratın ihtiyacı vardı. Geçmiş dönemlerde çok büyük sıkıntılar yaşandı. Bu sıkıntıları Üney'in çözeceğine ve tüm amatör spor kulüplerini kucaklayacağını umuyoruz. Bir de bugünkü gazetemizdeki başlığı da çok güzel. Akif Başkanımız tüm kulüplerin başkanıdır diyor. Akif Başkan gerçekten tüm kulüplerin başkanı. Bu sezon amatörlerimize de antrenörlerimize can simidi oldu. Birçok amatör spor kulübünün yüzünü güldürdü. Akif Başkanımızı tebrik ediyoruz. Böylesine önemli bir göreve Gökhan Üney'i de atadığı için kendisine teşekkür ediyorum.
Evet sevgili Radyo Toros takipçileri, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Saat 11'de Özke ile Sanat Aklanı adlı program yer alacak. Bugünkü konuğu Sayın Yönetmen Zafer Özgentürk olacak. Bizi takipte kalın. Yeni bir programla yine karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Evet, son olarak da yönetmenimizden rica ediyoruz. Bugün üzücü bir olay yaşandı. Adana Amatör Kümesi'nin örnek amatör spor kulüplerinden Çukurova Belediye Spor Kulüp Başkanı Sami Büyükgöçer'in ağabeyi, eski Adana Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Nail Büyükgöçer vefat etmiştir. Merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Cenazesi saat 14'te Kabasakal mezarına defnedilecektir. Tüm sevenlerine duyurulur. Allah rahmet eylesin diyoruz ve bugünkü yayınımız da dolu dolu geçmiştir. Başka bir programda buluşmak üzere.